Şehir Çiftçisi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda e, tavukları kışın nasıl koruyabildim? Kendimce yeni yöntemler de geliştirmeye çalıştım. Size bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Özellikle tavuklarla ilgili olarak gelen sorular e, her e, hemen hemen her gün gidildiğini zannediyorlar. Ama e, mesela bazı pratik çözümlerle bu işi halledebiliyoruz. Örneğin şu yem kutusunu göstereyim size. Bakın. Bu yem kutusu nereden baksanız yedi sekiz kiloluk yem alıyor. Yem yendikçe şu yanlardan aşağı tekrar dökülüyor. Yani siz bu yem bitene kadar gelmeden de tavuklarınızı tok tutabiliyorsunuz. Şu gördüğünüz su damacanası da aynı şekilde on dokuz litrelik damacana. Bunu dolduruyorsunuz. Tavuklar bunu devamlı surette içerek bitiriyorlar. Yani o da zaten aktıkça, içildikçe tekrar yukarıdan ekleme yapıyor. Bu e, tavukların muhafaza kısmı. Şuradaki kapıyı mümkün olduğunca daralttım. Tavukların altına böyle talaş seriyoruz. İnce talaş bitleniyor diyorlar. Bakın bu da horozumuz. Şimdi bu e, ince talaş yerine kalın talaşı öneriyor daha önce tavuk besleyenler. Şu şekilde gene kendileri muhafaza ettikleri bir alanları var. Buradan yukarı çıkıyorlar. Yemeklerini falan yiyorlar. Kendilerini e, soğuk havalarda ve akşam bu gördüğünüz dip kısmı alıyorlar tavuklar. Özellikle de bu çadırı göstereceğim size. Bakın bu brandayı kümesin kuzey tarafına güzelce sardık. İçeriye rüzgar girişini engelledik. Bu da eksi onlara kadar tavukları korudu. E, gördüğünüz gibi hava alacak yerleri buralar. Aralıklı olarak da bu kapağı böyle yarım bırakıp içeriye güneş girmesini falan sağlıyorum. Şöyle baktırayım size uzaktan. Evet. Ortam ve durum bu. Şu ana kadar bir donma veyahut da hastalanma olmadı. Hatta şöyle söyleyeyim size. E, tavuklara bu dönemde biraz daha kendimce internetten araştırarak buğday falan ekledim yemlerine. Biraz daha buğday verdim. O da tavukların yağlanmasını sağladı. Bakın şöyle görüyorsunuz. Tüyleri falan gayet canlı. Gel. Şimdi korktular telefondan. Durum bu. on dokuz litrelik damacanaya şu altındaki aparatla beraber devamlı suretle su e, verebiliyorsunuz. Yani sürekli günlük su vereyim, su değiştireyim ve bunlara gerek kalmıyor. Artı bunun içerisine köylülerden öğrendiğim kadarıyla e, biraz sirke, arada bir de aspirin atmamı önerdiler. Ben de yaptım. Hakikaten de hiç hastalanmadı tavuklar.
Bir de kümesin kıyısına köşesine belli aralıklarla kireç açma, atmamı öneriyorlar. Yemlik mevzusu bu zaten. Yemi organik yem olarak satıyorlar. Hem organiği var hem de e, işte hani bu salma tavuklarda kullanılan, sizin bu marketten alıp yediğiniz yumurtalarda kullandığınız yemler bu. E, daha doğrusu marketlerden aldığınız yumurtalar bu yemlerle yumurtlayan tavukların yumurtası. Onun dışında e, her gün gidip gelmenize de gerek kalmıyor bu aparatlarla birlikte. Kümesle ilgili aktaracaklarım bu kadar. Ben de daha yeni öğreniyorum zaten. Ben de bu konuda acemiyim. Çok fazla istek geldiği için bu videoyu çektim. Hoşça kalın.